Tarafından, TÜBİTAK tarafından hem de bir takım başka çalışmaları başlattım. Dolayısıyla şimdi böyle biraz azıcık virtual bir profesörüm. Üç ülkede yaşıyorum. Son 2 aydır Çin'deydim mesela. Şu anda Santa Barbara'dayım. Bir hafta sonra İstanbul'da olacağım. Biraz hani gezen bir hocayım ben. Öğrencilerim de bu üç kıtada mezun, işte iyi işler yapıyorlar. Hatta çok birkaç gün önce bir öğrencimin büyük bir başarısına tanık oldum. Çok iyi öğrencilerim var. 21 tane doktor öğrencisi mezun ettim. Benim çalışma alanımın genel ismi kriptografik mühendislik. Hatta bu ismi de koyan benim. Buna ben 1990'ın başlarında başlamıştım. Bu konudaki dünyanın en iyi çalışma ortamlarının birisinde bulundum. En iyi hocalarıyla şirketler kuruldu, onlarla birlikte çalıştım. Böyle enteresan bir yaşam çizgim oldu. Çünkü Ağrı Naci Gökçe Lisesi mezunuyum. Akabinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Elektronik ve Haberleşme bölümünü, akabinde devlet bursuyla Kaliforniya'da doktora yapan, ABD'de 3 farklı üniversitede hocalık yapan birisiyim. Benim özetim bu.
Yani kariyerinizi hocam kısa özetlediniz, program bitecek ama şimdi karşı karşıya kaldığınız durumu biraz konuşalım hocam. Ne oldu? Yani sizi kim hedef aldı, nerede hedef aldı ve neden hedef aldı?
Şimdi birincisi çok fazla tanınmıyordum. Yani zaten sosyal medya da Türkiye'de yeni. Yani benim açımdan yeni. Yani işte web'i kuranlardan birisi olan birisi için tabii çok yeni ama önceden işte benimle ilgili bu Ekşi Sözlük denilen mecrada tanımadıkları için işte yok dijital imza konusunda çalışan biri, yok efendim Eczacıbaşı'na proje yapan biri filan gibi cümleler vardı. Ama 2019-20'de birdenbire olayın boyutları değişmeye başladı. Çünkü Twitter'ı biraz fazla, önce Facebook'u, akabinde Twitter'ı biraz fazla kullanmaya başladım. Belki de başka birisi için ya bu hoca bu kadar buna nasıl vakit buluyor filan. Benim bir çalışma modelim var. Ben sürekli interrupt edilmeyi seven birisiyim. Yani film izlerken bile, o yüzden sinemaya gitmiyorum. 10 dakikada bir, 5 dakikada bir bırakmam lazım film izlemeyi. Çünkü kafam alıp beni başka yerlere götürüyor. Bir bakıyorum filmi kaçırmışım. 5 dakikası kayıp, hiç izlememişim bile. O yüzden Twitter benim için iyi bir şey yani. Daha doğrusu sosyal medya benim için iyi bir vakit geçirme yeri. Dolayısıyla biraz da görüşlerimi saklamayan birisiyim. Yani bir takım siyasi görüşlerim var. Herkesin var. Ben siyasi görüşlerimi saklamak gereğini duyan birisi değilim. Jenerik bir dünya görüşüne sahip değilim çünkü. Yani benim iki dayım, birisi İstiklal Savaşı gazisi, birisi Çanakkale Savaşı. Benim öz dedem Kazım Karabekir ordusunun bir neferi. Yani benim siyasi görüşüm belli yani. Müslüman bir ailede büyümüşüm. Hani ben değişmedim. Değişmem söz konusu değil. Dolayısıyla bunları biraz hani söylemeye başlayınca, bunları yazmaya başlayınca böyle bir takım hakaretlere maruz kaldım. Önce bunları münferit şeyler kabul ediyordum. Hatta onları alıp copy paste edip koyup bu yalandır, bu doğru değildir gibi şeyler de yazdım ama yani zaman içerisinde birdenbire olayın boyutları çok artmaya başladı. Çok büyük saldırılar geliyor. Yani ve saldırılar da hani beni artık siyasi görüşümü geçti. Yani benim siyasi görüşüme saldırı yapılması açıkladın yaparlar tabii. Herkesin karşıt görüşlü olan birisi var. Benim ona bir şey dediğim yok. Bunu akademik düzeye taşıyor. Mesela ondan sonra buradan hakaretler oluşturuyorlar. Yani o kadar düşün, print ettim burada elimde 10 sayfa. Şimdi düşünüyorum yani bir insan için 10 sayfa hakarete niçin gerek duysunlar? O yüzden yani bu aslında bunu yazarken ne dedim biraz düşündüm yani. Sonra böyle birkaç tane öğrencimle konuştum. Onlar da girip benim için biraz neler oluyor diye baktılar. Bana geri döndüler. Benim düşüncem bu bir örgütlü bir çalışma. Sürekli bir şekilde bir takım insanlar hedef alınıyor. Ben de o hedefe kondum.
Hocam şimdi bizim yıllardır duamız sizin gibi işte bilim adamlarının, Türkiye'nin beyinlerinin yurda dönebilmesi. En azından burada yılın 12 ayı değil, bir ay bile kalsanız buradaki gençlere, buradaki gelecekte sizin gibi olacak. Siz söylediniz ya, öğrencilerimle gurur duyuyorum diye. O muazzam bir şey. Yani siz servetinizle değil, yaptıklarınızla değil, önce öğrencilerimle gurur duyuyoruz demeniz çok etkiledi beni ama bizim duamız buydu. Sizler gibi insanların yurda gelip şöyle küçük de olsa bir laboratuvar açsın da bizim evlatlarımız, bizler en azından oradan faydalanalım diye ki Sayın Mustafa Varank'ı tanıyorum. Çok yakından da bu işle ilgileniyor ve sizin gibi bilim adamlarını yurda en azından haftanın bir günü, bir ayı burada olsun diye çaba sarf ediyor. Ama gelenlerin neden hedef seçildiğini anlamak mümkün değil. Bilimin siyasi görüşü olamaz. Sizin dünyaya, bilime katkınız ortada ki üzerine istedikleri kadar sizin yaptığınız bilimi eleştirebilirler bilimsel makale açısından ama kişilik haklarına yönelik saldırı ve bu kadar planlı olması sizden sonra gelecekleri korkutur mu acaba hocam?
Tabii işte mesela zaten onu düşünerek o 4 sayfalık bir Twitter yazısı yazdım. Hani milletimin dikkatine sunuyorum diye. Şimdi gerçekten bence burada amaç iyi rol modellerini yok etmek, kredibilitesini artırmak, böyle boş Amerika, Avrupa hayali pompalayan bir takım insanları ön plana çıkarmak.
İşte biliyorsunuz bu Türkiye'de çok oluyor özellikle. Dolayısıyla benim gibi insanların bir önemi var. Benim şahsımın önemi değildir bu. Benim modelimin önerisidir. Ben de çocukken başka bir takım insanları mesela model aldım. İstanbul'da üniversitede okuyordum. Oktay Sinanoğlu Türkiye'ye geldi. İstanbul Üniversitesi'nde bir konuşma yaptı. Oppenheimer ödülü almıştı o zaman. Dinledim kendisini. O İstanbul Üniversitesi'nin mükemmel bir salonu var. Yani kendi kendime dedim ben de bir bilim adamı olmak istiyorum. Ben de böyle şeyler yapmak istiyorum. Şimdi beni görenler, gençler de bunu yapıyor olması lazım. Bilmiyorum, onu kişisel olarak herkesi tanımıyorum ama herkesten böyle şeyler duyuyorum. Demek ki insanlar benim söylediğim, yaptığım şeylere inanıyor. Şimdi dolayısıyla yani böyle birisi için işte bakın 10 sayfa hakaretler dolu.